Amerika MHP'yi iktidarda istemiyormuş. <laughs> MHP'nin iç düzeninin iyice sağlanması gerekiyor. MHP içinde o kadar huzurlu olmadığını duydum. Onun sağlanması lazım. Ülkücü gençler Bahçeli'ye çok ciddi bir destek versinler ki Bahçeli'nin eli de güçlensin.
İnşallah.
Yani liderin elini hep güçlü tutmak lazım. İçeride böyle kaynama olmaması için ülkücü gençlik tek taraflı kesin tavır koyması lazım.
İnşallah.
İşte şu da olabilir, bu da olabilir falan oldu mu bu olmaz. Ama Allah vermesin, Allah ömrünü versin. Cenab-ı Hakk'ın emri vaki olduğunda tamam liderliği biter.
Evet.
O zaman yeni lider aynı sadakati göstermesi lazım. MHP'de şu da olabilir, bu da olabilir, lüks olur MHP için bu. MHP bir fikir partisi, bir ideolojisi var, bir amacı var. Burada lider etrafında toplanmak şart.
Evet.
Başka türlü olmaz. Aması maması yok işte o şekilde. Yani ne yapsaydı Bahçeli? Maceraya mı girsin? Partisi büyük bir parti değil. Yani adamı maceraya sokmaya çalışıyorlar. O siyasetin tehlikelerini gören bir insan. İktidar olmak istemediğinden değil. Güçlenmek istiyor. Yani mevcut sistem görülsün, ondan sonra biz ortaya çıkalım gibi düşünüyor ama tabii içeriği güçlü tutmak da çok güç MHP'de. Yani çok zor bir şey, kolay değil. Büyük Birlik Partisi'nde de bak ne kadar zorlandılar.
Evet.
Kaç çeşit olay çıktı. Başka türlü oldu, başka türlü oldu, başka türlü oldu. Birlikte beraber tutmak güç oluyor. MHP tabii AK Parti'nin PKK politikasından çok içerliyor. Halkta da içerlemekte. Ama gücü de, siyasi gücü de yeterli o değil. Ama gençlik içerisindeki yapılanması iyi. Devlet içindeki kadroları da iyi.
Evet.
Kendine güveniyor o yönüyle. Ama iktidar olmak ayrı bir konu yani. O çok zor bir şey. Yani onda ayak oyunlar oluyor, bilmem ne oluyor falan feşmeken, yani insanları kontrol etmek o kadar kolay bir şey değil. Ya.